Yeni bir videodan herkese merhabalar. Ay Işığı'nın ikinci günündeyiz. Cumartesi pazar peş peşeymiş Ay Işığı etkinliği. Şimdi İskender kendi hesabıyla kasacak. E, o yüzden ben o hesapta değilim. Kendi hesabımızı, etkinlik hesabımızı ilk etkinliğine sokuyoruz. Ve kendi hesabımdan kolye bilezik aktardım. Şöyle çok ucuza bir on beş rüzgar kask buldum. Biliyorsunuz burada rüzgar efsunu işliyor. Genel olarak tapınakta. Kurbağalarda kasacağım pelerinle falan. Bakalım ne kadar kalabalık olacak artık, ne kadar kasabileceğiz bilmiyorum. Yani event'e burada katılacağım. Event'in başlamasına yaklaşık bir iki üç saat var. Ben öncesinden geldim. Böyle oto avda hem de level kassın biraz kendi kendine. Hem de alışalım ufaktan buraya. Yani örümcek zindanı gibi geçenki videodaki gibi çok düşüremeyeceğiz büyük ihtimalle ama gene, e, nesne bonusumuz gene yüzde dört yüz elli. Yani buranın da drop'unu görmüş oluruz bu şekilde. Hem de ne kadar kasabilirsek kârdır. Ben şimdi otova bırakıyorum burayı. Event başladıktan sonra tekrar videoda görüşürüz. Yani event'e on beş yirmi dakika kala şu dolunayın haline bak. Taşlayayım artı dokuz yapayım dedim. yedi bitirdi beni. otuz kırk em para yedi. Üstümde para da kalmadı. Işıkları da satılmadı. Lan ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Artı dört dolunayla da girmek istemiyorum event'e. Ama bakacağız. Bir çaresini bulacağız artık. Evet, event'in başlaması üstüne bir buçuk saat geçti. Ben bir iki üç tane yer değiştirdim mecburiyetten. Çünkü hileciler falan geldi ama hala bulunduğum yer çok güzel kasıyor. Mevcut olan nesne bonusumdan dolayı, eşya düşürme bonusumdan dolayı. Yani sanki örümcek zindanında kasıyor gibi kasıyorum, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle sağlam bir toplayalım. Siz de bir ne kadar düştüğüne bakın. Birazcık daha toplayabilirsem toplu keseceğim. Önemli olan şu slotların dördüncü seviye olması arkadaşlar. Şu seviyesinin yanında yazan. Dördüncü seviye ne kadar fazla olursa yatacağız büyük ihtimalle bu arada. Hah, yatmadı. Dördüncü seviye ne kadar fazla olursa düşme ihtimali o kadar çok. Bu etkinliklerdeki eşyaların. Mesela ilk baştaki Gulyabani midir nedir, onlardan hiçbir şey atmadı adam akıllı. Şu dördüncü seviye işkencecileri kestiğimiz gibi yere ışığı yağıyor. Şöyle göstereyim. Ben dediğim gibi bir örümcek zindanı kadar değil belki ama en azından onun üçte ikisi kadar falan çok rahat kasabilirsiniz. Bir de kimseyle uğraşmadan. İşin en güzel yanı da o tabii. Ben şimdi sizi biraz baş başa bırakayım. Biraz izleyin bakın nasıl düşüyormuş, ne kadar düşüyormuş falan. Yeri görüyorsunuz gene her tarafımız ay ışığı. Yani gidip de örümcek zindanında kanser olmaya gerek yok, öyle söyleyeyim ben size. Ama bizim drop'umuz çok fazla tabii, bir onun da faydası var. Ama görüyorsunuz yani orada on beş on altı tane atıyorsa burada da on iki on üç tane atıyor bir pelerinden. Şimdilik iyi gidiyor bakalım.
Evet, son düzlüğe girdik. Yaklaşık bir yirmi dakika falan kaldı. İki gündür eventi on ikiden gece sabah dörde kadar yapıyorlar. Ve iki gündür on ikide başlıyorum. Sabah dörde kadar ay ışığı kasıyorum. Uzun bir süre ne ay ışığı görmek istiyorum. Aa, şurada bir tane bırakmışız. Neyse alırız. Uzun süre boyunca ay ışığı da görmek istemiyorum. <laughs> Farm da yapmak istemiyorum. Çok <clears throat> yoruldum. Ama gene güzel kastık görüyorsunuz. bin iki yüzü buldu neredeyse. Ki bulacak da bin iki yüz kasacağım. bin iki yüzde de bırakacağım. Event hesabımızın ilk eventi. Hemen gün içerisinde dizdik, yaptık ve buraya getirdik.
Şöyle itemlerini de son bir göstereyim. Şu zırhı iki yüz elli K'ya aldım bu arada. Arkadaşım biri yanlış koymuş büyük ihtimalle. Hakkını helal etsin, çektim vallahi. Şunu da alalım. Burayı bir tur daha temizleyeyim. İki oda temizliyorum. Bir yukarıyı temizliyorum, bir de burayı. Bir de pelerine kıymaya başladım artık az kaldığı için zamanda. Şöyle zırh, artı altı bir kalkan. Kendi savaşçımın bileziği rüzgarlı. Aynı savaşçımın kolyesi. Küpe sonradan aldım. Ucuz, bedava gibi bir şey. Şöyle bir kask. Ayakkabı da benim savaşçının eski kaskı. Şunlar da savaşçının zaten. Bayağı bir düşürmüşüz gene. Yukarı odayı bir keselim. Orası da derken burası gene doldu. Burayı bir tur daha keseyim ben ya. O lider gelmiş. Az önce bunu kenara çekmiştim. Uzaklaştırmıştım buradan ama pelerinle tekrar buraya kadar geldi. Neyse şurayı az daha temizleyeyim. Sonra da yukarıdaki bizim odaya geri döneriz. Son üç dakika kaldı eventin bitmesine. Şunu elli yapayım diye hedefliyordum. Büyük ihtimalle olacak. bin iki yüz elli masrafsız, dertsiz ve sıkıntısız bir şekilde bin iki yüz elli adet. Yani fena değil, öyle söyleyeyim. Çok rahat kazanılmış bir para yani. Tabii yoruyor dört saat boyunca burada bilgisayarın başında. Aynı şeyleri yapmak insanı çok yoruyor ama sonuçları güzel tabii. Tabii o ışıklarını birazcık bekleteceğiz. Şimdi heyecanlı arkadaşlar hemen hızlıca çok düşük fiyatlardan satacaklar. Ne yazık ki. Bir şu aç kitleyi doyuracaklar. Ay ışığın aç olan kitleyi. Ondan sonra yavaş yavaş bizimkiler satılmaya başlayacak. Öyle söyleyeyim. Ay ışığı etkinliği de bitti dedi. bin iki yüz elli üç, üç taneyi de açalım.
Sinso, Lisan yüzüğü, Aa, ejderha parşömeni çıktı. Çok güzel. Kullanırız. İlk etkinliği çarımızın başarılı bir şekilde güzel de bir sayıyla etkinliği sonlandırdı. Çok düşük bir de bütçeyle. Vallahi güzel oldu. Şunu da okuyalım hatta. Çar'da elli dokuz level oldu. altmış bir ben burada kasarım büyük ihtimalle. Ee, videonun sonu olabilir. Bu olmaya da bilir, emin değilim. Devamında bir şey olursa eklerim ama eklemediysem bu videonun sonu demektir. Eğer öyleyse de kendinize iyi bakın. Ama değilse de zaten video devam ediyordur. Görüşmek üzere.